Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni bir S E O eğitim serisine başlıyoruz. Bu eğitim serisinin de oynatma listesinde ilk bölüm olarak S E O nedir bundan bahsediyor olacağız. S E O bir web sayfasının arama motorlarından daha fazla trafik çekebilmesi için yapılan aslında çalışmaları kapsıyor. Bu çalışmalar sonucunda web sayfasının arama motorlarının daha üst sıralarda yer alması ve buradan işte daha fazla ziyaretçi ve potansiyel müşteri elde etmesini amaçlıyor. Bu bir blog sitesi olabilir, e-ticaret sitesi olabilir, çok bambaşka bir web sitesi olabilir, fark etmez. Burada amacımız Google'da yapılan aramalardan trafik elde etmektir. S E O çalışmaları genel olarak Google odaklı yapılıyor, evet, ama bununla beraber Yandex, Bing, YouTube ve benzeri farklı arama motorlarına da S E O çalışmaları yapılabilir. Bunlar da sonuçta kendi içerisinde arama motorlarıdır. Aynı zamanda yapay zeka tarafında da yapılan S E O çalışmaları olarak geçmiyor ama G E O ve A E O şeklinde farklı ama özünde yine S E O'ya benzeyen çalışmalar mevcut. Bu S E O çalışmaları sadece aynı zamanda web siteleri için değil, Google'daki bir işletme kaydı için videolar, haberler ve benzeri içerikler için de yapılabilir. Buradaki temel amaç arama motorlarından daha fazla trafik almaktır. Peki S E O neden yapılır kısmına gelecek olursak, eğer ki siz bir reklam çıkıyorsanız Meta'da, AdWords'ta vesaire cebinizden sürekli bir para harcamanız gerekiyor. Para harcamadığınız sürece herhangi bir şekilde trafik almanız mümkün değil. S E O ise evet uzun vadede yapılan çalışmaları kapsıyor. Yani bir günde bir anda arama motorundan trafik almaya başlayamıyorsunuz. Fakat zaman içerisinde buraya yatırım yaptığınız zaman siz reklam harcaması yapmasanız bile arama motorundan ücretsiz olarak size düzenli bir ekstradan trafik ve müşteri akışı elde etmenizi amaçlıyor. Bu yüzden hem reklam maliyetlerinizi düşürmüş oluyorsunuz hem de ekstradan sitenize bir ziyaretçi akışı oluşturmuş oluyorsunuz. S E O kendi içerisinde üç tane temel alana ayrılıyor. S E O yapmak isteyen kişiler için bu kısım. Ee, site içi yani on-page S E O dediğimiz kısım site içerisinde yapılan bütün çalışmaları kapsıyor. Yani bu içeriğiniz, sayfanın title ve meta açıklaması, görseller, U R L, site içi dışı linklemeler ve benzeri unsurları kapsıyor. Site dışı S E O tarafında burada site dışı S E O dendiği zaman herkesin aklına sadece backlink geliyor. Fakat bu doğru bir kavram değil. Backlink ile alakalı bu arada kanalda ayrı videolar mevcut, oraya bakabilirsiniz. Site dışı S E O tarafında sitenize gelen ekstra trafik kanalları olur, backlink olur. Burada yapılan ekstra site dışı taraftaki reklam çalışmaları olur vesaire. Bunların hepsi site dışı S E O kapsamında size avantaj sağlayan artı yönlerdir. Teknik S E O ise işin kullanıcı tarafından ziyade aslında arama motorları ile alakalı olan kısmı. Burada sunucu optimizasyonu, site hızı, şema yapıları, meta etiketleri, canonical etiketleri, tarama bütçesi gibi farklı konular mevcut. Bunlarla alakalı yine detaylı videolar hem YouTube kanalımızda hem web sitemizde mevcut. Bunlara bakabilirsiniz. Burada Yapılan çalışmalar aslında sadece site içi S E O ile ilerleyeyim, ben burada bir başarılı elde edeyim gibi bir düşünce ne yazık ki mümkün değil. Bu S E O'ya bir bütün olarak yaklaşmak ve hem site içi hem site dışı hem teknik S E O tarafındaki S E O çalışmalarını düzenli bir şekilde devam ettirmek gerekiyor. İşinize yaramış bir video olmasını diliyorum. Abone olup like atarsanız çok makbule geçer. Sonraki videolarda görüşmek üzere.